Tekrar merhaba arkadaşlar. Karşınızdayım. Gelişim psikolojisine devam ediyoruz. Ee, gelişim psikolojisine giriş ünitemizin son başlığına geçeceğim bugün. Gelişim görevlerini işleyeceğiz. Küçücük bir şey söylemek istiyorum. Ee, normalde yapılandan biraz daha farklı anlatacağım ben size bu konuyu. Ee, birazcık daha böyle ilerleyen konularla bağlantı kurarak gitmek istiyorum. Hem tekrar tekrar aynı bilgiyi konuştuğumuzda e, kuramcılara geldiğimiz zaman hatırlamanız kolaylaşacak, çok daha böyle sağlıklı öğreneceksiniz, kalıcı olacak diye düşünüyorum. Hem de aslında şunun için yapacağım bunu. E, bu anlatacağımız konu gelişim görevleri modeli arkadaşlar. Açayım hemen slide. Bakın siz de. Bu modelde arkadaşlar dersimizin kısa bir özeti var. Biz bu konuyu bitirdiğimiz zaman sizin soru bankalarında çözdüğünüz soru sayılarında birden artış olmaya başlayacak. O e, güzel hissi de yaşamanızı, motivasyonunuzun yükselmesini çok istiyorum. O yüzden birazcık arkadaşlar böyle genel dersin yine tamamını ilgilendiren e, dönemler bazında yaşa bağlı bizi hangi gelişim görevleri bekliyor onu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi gelişim görevleri modeli Havighurst isimli bir e, araştırmacıya ait. Bu modelin aslında arka planında yine bizim gelişim kuramcılarımız var. Piaget, Freud, Erikson, Kohlberg, Bruner, Vygotsky. Bu kuramlardan yola çıkarak ortaya çıkmış bir model var karşımızda. Hatırlar mısınız? Meta analiz diye bir yöntemden bahsetmiştim size. Birden çok konuyu bir araya getiriyorduk, oradan veri oluşturuyorduk. Aslında Havighurst'un bu modeli de meta analiz yöntemiyle oluşturulmuş birden çok kuramcının bilgilerinin süzüldüğü, derlendiği bir model. Havighurst'un gelişim görevleri modeli deyince insan diyor ki gelişimin görevi mi olur, ödevi mi olur? Evet var. Çünkü arkadaşlar bu modelin arka planında olgunlaşma ve kritik dönem kavramı var. Neydi bizim için kritik dönem? Eğer o dönemde kazanırsan harika ama kazanamazsan ileride senin başına sorun açabilir bu durum. O yüzden dönemleri işlerken özellikle kendi döneminize geldiğinizde şu hissin yaşanması çok doğal. Aa, benim bunları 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 yapmam lazım. Yapamazsam ileride sorun olabilir gibi bir hissiyat oluşabiliyor. Ama şunu söylemek isterim. Model tabii ki topluma göre, kültüre göre, bireysel olarak öncelikleriniz de değişebileceği için herkes aynı sırayla gitmek durumunda olmayabilir bir dönemin içerisinde. Bunu da şunlarla açıklayabiliyoruz, şu üç faktörle. Bakın burada bir fiziksel olgunlaşma var. Yani dönem dönem gideceğimize göre bir kere zaten şu bilgiyi de vereyim. Evre kuramlarının hep arkasında yaş ve olgunlaşma vardır. Fiziksel artı zihinsel olgunlaşmayla karşılaşırız. Bu model fiziksel olgunlaşmayla ilgili.
İki, toplumsal beklentiler. Toplumun <laughs> beklentileri bitmiyor biliyorsunuz. Aslına bakarsanız biz bebekken başlıyor. İşte emzirme sürecine başlıyor anneniz. E artık kessene diyor memeden çocuğu, sütten kessene yeter bu kadar içmesin sana bağımlı olacak diyor. Ondan sonra başka bir şey geliyor, ona müdahale ediyorlar ama çok oralarda mesela biz farkına varamayabiliyoruz. Ya da diyor ki işte artık şu bezi atsana, versene tuvalet eğitimini, zamanı geldi kaçırıyorsun diyenler oluyor etrafımızda. Toplumun bizden bir beklentisi var. Çünkü e, bu modelde gelişim görevleri modelinde her dönem birbirine bağlantılı kazanımlar içerdiği için geride olanlarda bir aksama, ileride olanlarda da aksamaya neden olabiliyor. Bunu da hemen bir önceki derslerimizden hatırlayın, gelişim ilkelerinden aşamalılık diye anlatmıştım size. O yüzden arkadaşlar toplumun bizim üzerimizde bir beklentisi var. Çocukken, bebekken çok fark etmeyebilirsiniz ama biraz böyle yaşınız büyümeye başladığında baskı iyice yoğunlaşmaya <laughs> başlıyor. Mesela işte üniversite sınavına girdik, kazandın mı diyor, onunla başlıyor. Girdiniz diyelim ki bir okula, ondan sonra diyor ki e işte e, ne zaman bitecek? E hayatında kimse yok mu? E mezun olunca ne yapacaksın diye sizi sürekli bir sonraki bölüme böyle itekliyorlar. İşte hayatınıza biri giriyor, üniversiteyi bitiriyorsunuz, mesleğe başlıyorsunuz. Bu sefer diyor ki e, ne zaman evleniyorsun? Söz, nişan, evlilik yok mu diyor. <laughs> Sürekli her şeye karışıyorlar değil mi? Neyse bir şekilde birini bulup evleniyorsunuz, yine durmuyor. Ne diyor? Evet, çocuk ne zaman diyor. Çocuğu yapıyorsun, yine durmuyor. Ne diyor? İkinci çocuk ne zaman? Kardeş yapsana diyor, tek başına büyür mü çocuk falan. Dolayısıyla bu toplumsal beklentilerden dolayı insanın da kendisinden beklenti oluşturması nedeniyle hani benim bu dönemde bunları yapmam lazım, geç mi kalıyorum acaba hissi oluşabilir ama bu her kültürde de aynı şekilde ilerlemiyor. Bunu da söylemek isterim. Kişisel değer yargıları ne? Mesela genç yetişkinlik döneminde e, kariyer var. Kariyerde ciddi bir ilerleme var. Bu yaklaşık işte on sekiz ila otuz yaş aralığına denk geliyor. Orada mesela bir kariyerde ilerleme var. Bir de aile kurma, çocuk yapma, işte evlenme falan o kısım var. Mesela benim için işte evlenme, aile kurma bir öncelik olmayabilir. Kariyerde ilerlemek isteyebilirim. Ya da benim için aile kurma, çocuk sahibi olma, bir çocuğu yetiştirme öncelik olabilir. Kariyerimi askıya alabilirim. Dolayısıyla bir insan için herhangi bir gelişim dönemi içerisindeki görevler öncelik olarak değişebiliyor. Buna da kişisel değer yargıları diyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu modelin şöyle bir zorluğu oluyor. Genelde e, uzunca bir süredir e, bu mesleği icra ettiğim için şununla çok karşılaşıyorum. Hangi kazanım hangi dönemde, hangi görev ne zaman gerçekleşecek? Bu en büyük sorunlardan birine dönüşüyor. Ve burada ezberlemeye çalışanlar oluyor ki bunun hiç sağlıklı olmadığını söyleyebilirim. Çünkü birbirine yakın bir takım görevlerimiz var. Buralarda ciddi karışıklıklar yaşanabilir. Ben size yardımcı olacağım. Nasıl yardımcı olacağım? Bir kere her dönemin bir teması var. Eğer bu temaya göre karşınıza gelen e, öncülleri ya da seçenekleri yorumlarsanız işiniz inanılmaz kolay olacaktır. Mesela bebeklikle başlayalım. Bu arada Havighurst'un gelişim görevleri modeli bebeklikten başlar. Doğum öncesinden alamıyoruz. Niye doğum öncesinden alamıyoruz? Çünkü burada birçok gelişim alanı ile ilgili bir şeyler söyleyeceğiz. Doğum öncesinde ise sadece fiziksel gelişim alanı hakkında konuşabiliyoruz. O yüzden bebeklikle başlıyor. Peki nereye kadar gidiyor? Ölene kadar <laughs> diyebiliriz. Yani toplam yedi dönem içerisinde arkadaşlar bir insanın yaşamını özetleyeceğiz beraber. Ee, yaşlılık dediğimiz, ileri yetişkinlik dediğimiz döneme kadar birlikte ilerleyeceğimizi söyleyebilirim. Şimdi gelelim bebekliğe. Bebek dediğin dünyaya geldi. Ne yapması lazım? Şöyle beraber bir düşünelim. Hayatta kalabilmesi gerekiyor değil mi? Tutunması lazım. Bunun için de mutlaka fiziksel adaptasyon artı sosyal uyumunu gerçekleştirmesi lazım. O yüzden ben bebeklik dönemini uyum yani adaptasyonla özetlerim. Hemen size kalbimi yapıyorum. Bunu unutmayın. O zaman bir bebeğin yaşama tutunabilmesi ve sosyal uyumunu sağlayabilmesi için gerekli olan maddeler bu dönemin içerisinde. Şimdi beraber dolduralım. İlk ne yapması lazım? İlk kordonu kestik. İlk ne yapması lazım? Değil mi? Bir nefes alışverişi var. Kendi e, o nefesin düzene girmesi e, bizim için ilk kriterlerden bir tanesi diyebiliriz. E, biliyorsunuz yeni doğan bebeklerin nefes alışverişi düzensizdir, kesik kesiktir, nabız atışları çok yüksektir. Bu ilerleyen aylarda düzene girecek olsa da ilk zamanlarda arkadaşlar bu nefes alışverişini düzene sokma bizim birinci başarmamız gereken şey diyebiliriz. Nefes alışverişi. Bu düzenlenecek. Sonra arkadaşlar homeostatik denge dediğimiz bir şey var. Nedir homeostatik denge? İç ısı dengesi vücudumuzun. Yani bizim sıcak havalarda terlememiz, soğuk havalarda titrememiz aslında içerideki o homeostatik dengeyi koruyabilmek adına. Fakat yeni doğan bebekler bu konuda oldukça zayıf. Çünkü anne karnında, hemen yine önceki dersleri hatırlayalım. Amniyotik sıvı dediğimiz bir sıvı var değil mi? Bir kesenin içerisindeydik ve o amniyotik sıvı bizim için ideal ısıyı zaten oluşturuyordu. Nedir ideal ısı hocam derseniz yaklaşık arkadaşlar yirmi, yirmi bir, yirmi iki derece aralığı. Hani yirmi bir olursa çok güzel olur. Şimdi yeni doğan bebek o sıvıdan, keseden çıktıktan sonra dış dünya ile temas ettiğinde henüz bu vücut ısı dengesini oluşturma konusunda başarılı değil. Burada bize görev düşüyor. Hemen burada şey hatırlayalım. İşte ailenin büyükleri, bu anne, anneniz olabilir, kayınvalideniz olabilir, anneanne babaanne falan olabilir. Ne yapıyorlar hemen? Yün, yelekler, işte hırkalar <laughs> falan örüyorlar ki hediye olarak da çok geliyor. Ya da bebek uykudan kalktığı zaman ne diyor yanınızdaki yetişkin size? Eğer bu ilk bebeğinizse birinden destek alıyorsunuzdur diye düşünerek anlatıyorum. Diyor ki hemen sırtına bir şey ört. Öyle hemen yataktan çıkarma sıcağıyla diyor, değil mi? Üstüne bir şey al diyor. Önce biraz sarıl diyor. O ten temasını kur. Bebek o ısı dengesini oluşturduktan sonra diyor onu başka bir odaya çıkaralım.
Ya da işte terlediyse hemen işte zıbınını değiştirelim e, ya da üstüne bir hırka yelek falan filan alalım. Bunlar arkadaşlar e, geleneksel gibi görünse de bunların arka planı var. Çünkü homeostatik denge, bu ısı dengesi sağlanmadığında e, hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle yeni doğan döneminde ciddi sonuçları olabilen hastalıklar olabilir. E, hava akışından korumanız lazım. Cereyan çok tehlikeli bir duruma neden olabiliyor. Bunun için de hep şunu tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz böyle yeni doğan bebeklerin evine gittiğiniz zaman işte eğer mevsim kışsa içerisi hamam gibi oluyor değil mi? İşte atletle şortla <laughs> falan duruyorsunuz. O kadar sıcak oluyor ki hiç sağlıklı değil. Ya da çok soğuk olması, bu da zaten tercih edilen bir şey değil ama biz genellikle sıcak yapıyoruz ortamı. Isının yirmi yirmi iki derece hatta yirmi bir derece olması ve bunu evin bütün ortamlarında sağlamanız oldukça kritik. Sadece bebeğin odasında değil, bebeğin girip çıkabileceği her yerde bu ideal ısıyı oluşturmak ilk aylar için oldukça kritik arkadaşlar. Vücut ısısını dengeler. Mesela yaz bebeği ise bu sefer de şu sorular geliyor. Diyor ki ne zaman diyor denize havuza sokabiliriz? Doktorlar diyor ki arkadaşlar doğum ağırlığının iki katına çıktıktan sonra, bu yaklaşık üç ayı falan buluyor. Çünkü derimizin altında bir yağ tabakası var, onun oluşması gerekiyor ki o ısı dengesinden dolayı problemler yaşamayalım. Bu da yine ortamlarda satılacak bir bilgi. Ben size böyle çok bilgi vereceğim, kullanırsınız. Sonra arkadaşlar sırada ne var? Nefes alışverişini hallettik. Isı dengesini kurmaya da başladık. Yine çok önemli, hayati bir şey var yaşamda tutunabilmeniz için beslenme, değil mi? Yeni doğan bebekler için arkadaşlar ideal besin anne sütüdür. Eğer bu olamıyorsa formül mamalardır. Zaten ek gıdaya geçişten de biraz bahsedeceğim size. Burada bir emzirme meselesi var. Karşımıza o çıkıyor. Bakın ben bu maddeyi şöyle yazıyorum. Beslenme amaçlı, beslenme amaçlı emmeyi öğrenir. Neden cümleyi böyle kurdum? Çünkü emme tek başına bir refleks arkadaşlar ki yeni doğan bebeğin emme refleksi oldukça iyidir. Ama biz beslenme amaçlı emme diyoruz. Yani karnını doyurmayı öğrenmesi lazım. Bebek bunu bilerek gelmiyor. Hatta yeni bebeği, şey ilk bebeği ise annemizin e, o da bilmeyebiliyor emzirmeyi. Burası tabii ki yine çok önemli çünkü dediğim gibi bebek için en ideal olan besin anne sütüdür. İşte bebeği tutma açınız, bebeğin e, memeyle ilişkisi. Mesela sadece meme ucunu ağzına alırsa bebek emme refleksini kullanır ve süt gelmez. Meme başı etrafındaki kahverengi kısmın tamamına yakınını ağzına alarak emmesi gerekiyor ki süt gelebilsin. Ee, orada arkada alveoller var e, arkadaşlar. Onlar işte mesaj gönderiyor beyne. Aç bir bebek var, süt üret diyor. Beyin de sütü üretiyor. Yine yanlış bilinen şeylerden bir tanesi, sütü beynimiz üretiyor. O yüzden çok rahat olmanız lazım. Yani acaba emzirebilir miyim? Sütüm yeter mi? Ondan sonra hele ikiz bebekse çoğul gebeliklerde mesela bununla çok karşılaşıyoruz.
E, bu tarz düşünceler sizi strese sokar. Stres hormonu da maalesef bu emzirme ile ilgili olan hormonla ters çalışıyor ve bu nedenle sütünüz kesilebilir. O yüzden rahat olun, bebeğinize konsantre olun, e, onunla baş başa olun emzirirken, bunu şiddetle tavsiye ederim. Yanınızda birileri varken değil de daha çok bir arada olabileceğiniz zaman bağ kurabilmeniz için söylüyorum. Çünkü dışarıdakiler çok <laughs> konuşabiliyor biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu işlemin nasıl yapıldığını öğrenmek ve bebeğinize öğretmek onun hayatı için oldukça kritik. Biz de buna beslenme amaçlı emme diyoruz. Peki hayat tabii ki anne sütüyle geçmiyor değil mi? Emerek geçmiyor. Ne oluyor? Bir yerden sonra artık katı besin yemeye geçmemiz lazım. Bu da arkadaşlar eğer bebeğiniz normal gelişim eğrisinde gidiyorsa altı aydan sonra diye söyleniyor. Ama belki biraz daha gelişim geriliği olan bir bebek varsa dördüncü aydan itibaren de başlatılabiliyor. Bunlara mutlaka hekiminiz karar verecektir. Ee, yaşına göre, kilosuna, boyuna bakarak sizi zaten yönlendirirler. Ama şimdi altı ay oldu, hadi ilk gıdaya geçelim deyince öyle her şeyi de yedirmiyoruz değil mi? İçinizde eminim anne olanlar vardır, tecrübeli anneler de vardır. Ama ilk kez anne <laughs> olacaklar için söyleyelim. Aylara göre arkadaşlar e, besinler verebiliyoruz. Bunun zaten takvimi, listesi size e, sağlık ocakları, aile hekimleri tarafından ulaştırılıyor. Onlara uygun bir şekilde yavaş yavaş çeşitlendirerek gidersiniz. İşte alerji testleri yapılıyor. Önce kabak ve patatesle <laughs> başlanıyor. Şimdi buradan duyunca çok lezzetli gelmeyebilir. Tuz yok, yağ yok, hiçbir şey yok bu arada içinde. Ama bebeğin ilk besini olarak bunlarla başlanıyor. Alerjen riski en düşük olanlar olduğu için. Bir yaşına kadar kesinlikle vermemeniz gerekenler var. Bunların başında bal geliyor. Çilek, fıstık, bunlara çok dikkat etmeniz lazım. E, domates yine alerjen etki yaratabiliyor. Zaten bunları öğrenirsiniz arkadaşlar. Biz katı besin yemeye başlar diyoruz. Bu sürecin tamamlanması aslında bir sonraki döneme de sarkabiliyor. Katı besin yeme. Ee, bunun dışında arkadaşlar ne var? Yine bu dönemde halledilmesi gereken, e, hepimizi çok derinden <laughs> etkileyen, ebeveyn olan herkesi çok derinden etkileyen uyku meselesi var. Eğer şanslı bir ebeveynseniz bebeğiniz çok güzel uyuyabiliyor. Bununla çok nadir karşılaşıyorum. Genellikle ilk aylarda, özellikle ilk üç ay içerisinde arkadaşlar e, uyku sorunlarıyla karşılaşabiliyoruz. Bunun nedeni şu: bebeğimiz kendi başına uyumayı bilmiyor, uykuya dalmayı bilmiyor. Zaten anne karnındayken böyle bir problemi var mıydı? Hiç böyle bir sorunu yoktu değil mi? İstediği zaman uyuyordu, istediği zaman uyanıyordu. Bir sıkıntı yaratmıyordu bu durum. Bir de gece gündüz meselesini falan da henüz bilmediği için e, bebekler böyle uykuyla ilgili sorunlar yaşayabiliyorlar. Bir taraftan da sık aralıklarla beslenmek zorunda oldukları için anne sütüyle besliyorsanız ortalama iki saatte bir anne sütü hızlı sindirildiği için tekrar acıkıyor ve tekrar uyanıyor. Yani iki saatte bir uyanan bir bebek düşünün. Gecesi yok, gündüzü yok. O yüzden ilk üç ay birazcık zor geçebiliyor. Fakat ondan sonra arkadaşlar dördüncü ay, altıncı ay değişebiliyor. Ebeveynler buna kendileri karar verebilirler. Bir uyku eğitim sürecine e, dahil etmek bebeği faydalı olur diye düşünüyorum. E, uyku eğitimiyle de ilgili çok fazla E, dezenformasyon var arkadaşlar ama çok böyle bebeğinizi çok etkileyecek, güvenli bağlanmanızı sarsacak falan bir durum değil. Sadece ona kendi başına uykuya dalmayı öğretiyorsunuz. Çünkü şu çok önemli. Uyku döngüsü var. Bebeklerde uyku döngüsü kısa. Diyelim ki iki saatte bir, üç saatte bir uyanıyor ve siz onu nasıl uyuttuysanız tekrar aynı şekilde uyumak istiyor. Emzikse emzik, emzirmeyse emzirme, sallamaysa sallama. Bu sizin için de çok zor olacak bir sürece dönüşür diye düşünüyorum. Ee, annemizin de uyuması, dinlenmesi çok önemli çünkü. O yüzden ona kendi başına uykuya dalmayı öğretirseniz o uyku döngülerinde uyandığında tekrar kendi kendine uykuya geçebilir. İyi uyuyan, kesintisiz uyuyan bebek mutlu olur. Güzel uyanır, güzel beslenir ve güzel büyür. O yüzden uyusun da büyüsün e, ninnisini hep söylüyoruz. Uyku eğitiminde çekinecek hiçbir şey yok ama bir uyku düzenine ihtiyacımız var. Bir de gece gündüz farkını öğretmek isterseniz de şunu tavsiye edebilirim. Gündüz arkadaşlar normal gün ışığının olduğu bir odada uyutursunuz. Gece olduğunda içeride ya çok loş bir ışık ya da hiç ışık olmadan uyutursanız geceyle gündüz farkını da hızlı bir şekilde kavrayabilirler. Zaten anne sütünün içeriğinden de kaynaklı olarak gece salgılanan süt daha e, yağdan zengin olduğu için daha uzun süre tok tutuyor ve gece uykusu normal gündüz uykusuna göre de uzun olabiliyor. Bunları da yine ortamlarda <laughs> satar, beni hatırlarsın. <laughs> Başka ne diyeceğim arkadaşlar? Burada önemli bazı şeyler var başlayan. Mesela konuşma. Konuşma başlıyor ama böyle cümle düzeyinde şakır şakır konuşan bir insandan bahsetmeyeceğiz. Dönemin sonuna geldiğimizde en fazla iki kelimeyle konuşuyor. Dil gelişiminde buraya telgrafik konuşma diyoruz, iki kelimeyle konuşmaya. E, konuşmanın başlaması için ya da dil gelişimi için bir kritik dönem var. İleride yine değineceğim arkadaşlar. on iki ila on sekiz aylar arası dil gelişimi için kritik dönemdir. Ne demek istiyoruz? Bu aylarda dille ilgili, dil edinimiyle, öğrenimiyle ilgili uyaranları zengin tutun diyoruz. Tabii ki bu aylara kadar şarkıda söylediniz, ninni de söylediniz, oyunda oynadınız, kitapta okudunuz ama burada bunun sayısını artırın çünkü tam bir kritik döneme geldik. Alıcı dil gelişiyor, kavram gelişimi inanılmaz hızlanıyor. Ne verirseniz sünger gibi çekecek, öyle düşünün. Sonra arkadaşlar yürüme var. Bunu olgunlaşma kavramında da size söylemiştim. Sağlıklı bir bebeğin ilk adımları, yani desteksiz ilk adımları ortalama bir yaş civarında oluyor. Tabii ki üç aşağı beş yukarı değişiklikler olabilir. Kimisi bir aydan önce yürüyebilir, pardon bir yaştan <laughs> önce yürüyebilir. Kimisi bir buçuk yaşında ilk adımını atabilir. Çok da sorun değil ama bebeklik dönemi içerisinde yürüme meselesi de başlıyor. Bunun dışında arkadaşlar ne söyleyeceğiz? Ee, tuvalet kasları olgunlaşır.
Ne zaman olgunlaşır? on sekiz yirmi dört ay arasında tuvalet kasları olgunlaşır. Ama daha önceki derslerimizde de vurgulamıştım. Tuvalet eğitimini burada vermeyi çok tavsiye etmesek de yine bireysel farklılıklar. Bebeğiniz hazırdır, bezden sıkılmıştır, tuvalete gidiyordur, motivedir, siz de hazırsınızdır. Bir buçuk yaştan itibaren başlanabilir ama dört yaşa kadar bu işi halledelim demiştim. Tuvalet eğitimiyle ilgili bir sonraki dönemde konuşuruz, neye dikkat edeceğinizden bahsederim. Ama bir buçuk yaşından önce bu işe tevessül etmemenizi tavsiye ediyoruz. Sebebi şu arkadaşlar, kaslar henüz olgunlaşmıyor. Bu on sekiz aydan önce yaptığınız denemeler, hatta belki bazen zorlamalar, bazen mecbur da kalınabiliyor. Anne işe başlamak zorunda, bebek kreşe gidecek, işte bezle almayabiliyorlar tuvalet eğitimi almamış olan bebekleri falan. E buralarda mesela bazen zorlamalar oluyor ve bunların negatif sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. O yüzden on sekiz ay bizim için bir kıstas olsun. Hani ondan sonra hazırsa herkes başlayabiliriz. Bunun dışında arkadaşlar sosyal ilişkiler başlıyor. Kiminle kuruyor bebek sosyal ilişkilerini? İşte annesi var, babası var, varsa kardeşleri, diğer büyük aile, akrabalar, hatta arkadaşlık edinenler var değil mi? Benim bebeklik arkadaşım <laughs> diye tanıştırıyor bazen insanlar. Dolayısıyla o dönem içerisinde bir sosyalleşme konumuz var, oldukça önemli. E, tabii yabancı korkusu oluşabiliyor e, dönemin içerisinde, onları bilişsel gelişimde konuşuruz. Oraları atlattıktan sonra aslında bebek daha böyle sosyal, dışarıyı keşfetmeye hazır hale geldiğinde bu sosyalleşme meselesi gündeme geliyor. Burayla ilgili bahsedeceğim son şey ve belki de yine dönemin en önemli durumlarından bir tanesi temel güven duygusu. Yani arkadaşlar bağlanma. Pardon. Şimdi bağlanma bizim için önemli bir konu. İleride zaten ayrıca bir başlığı var. Orada size bütün stilleriyle beraber anlatacağım ama burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle arkadaşlar sıfır bir yaş. Bu temel güven ismi de nereden geliyor? Belki içinizde daha önce sınava hazırlanan arkadaşlarım vardır. Erikson'un döneminin ismi. Burada bağlanma oldukça önemli bir meseleye dönüşüyor. Çünkü ilk o bakım veren kişiyle kurduğu ilişki nitelikli olursa o ilk gençlik yıllarında işte yirmili yaşlarımızda kuracağımız ilişkilerde güvene dayalı ve sağlıklı oluyor. Burada sıkıntı olursa oradaki ilişkilere de bunun yansıyacağı düşünülüyor. Hangi ilkeydi bu? sıfır bir yaşında bağlanma sorunu yaşıyorsa, temel güveni alamıyorsa bir bebek, yirmili yaşlarda eğer ilişkilerinde sıkıntı çıkıyorsa bu bizim için aşamalılık ilkesiydi. Ara ara dönüp size hep ilkelerden bahsetmek istiyorum. Hem pekiştirelim hem de sorular, örnekler nasıl geliyor onu görmenizi isterim. Evet arkadaşlar, bebeklik dönemiyle ilgili kabaca söyleyeceklerim bunlar. İsterseniz İlk çocukluğa geçelim. İlk çocukluk oyun dönemi, erken çocukluk dönemi, e, okul öncesi dönem diye isimlendiriliyor. Yaşımız arkadaşlar iki altı yaş. Burayı da şöyle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bebeklik döneminde daha tırnak içinde bağımlıyız. Çok küçüğüz, işte temel ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. E, çok fazla annemizden babamızdan bağımsız bir şey yapma durumumuz yok. Yaklaşık arkadaşlar bir, bir buçuk yaşlarından itibaren bebekte kopma, yani bağımsızlaşma süreci başlıyor. Kötü bir şey mi? Kesinlikle değil. Çok önemli, yine çekirdek bir duygu. Burada halledilmesi çok kıymetli. O yüzden ilk çocukluk dönemine ben anahtar kelime olarak başlangıç derim. Burada birçok şeye başlayacak bebek. Yani bir önceki dönem için diyecek ki her şey için teşekkür ederim. Baktınız, büyüttünüz, <laughs> beslediniz ama artık bana izin verin, benim kendime olan güvenimi kazanmam lazım diyecek. O yüzden burada arkadaşlar başlangıçlar bizim anahtar kelimemiz olmalı. Alan alan gidelim. Neler başlayacak? Mesela fiziksel motor gelişim alanından başlayalım. Yine önceki derslerimizde söylemiştim. İnce motor beceri, el-göz koordinasyonu kurulmaya başlar. Ne zaman? Yaklaşık üç yaş bu işin arkadaşlar kritik dönemidir. üç yaşından itibaren bir çocukla yaptığınız etkinlikleri niteliksel olarak artık değiştirmeniz lazım. Özellikle parmak kaslarını geliştirecek, güçlendirecek faaliyetleri ona sunarsanız e, bu anlamda kritik dönemi olumlu geçirmiş oluruz. Detaylarını fiziksel gelişimde anlatacağım. Sonra arkadaşlar nasıl bir başlangıç var? Diyordu ki beni beslediniz, büyüttünüz, ben artık kendim yapacağım. Öz bakım. Öz bakım becerileri gelişmeli. Ne demek öz bakım? Kendisi yemek yemek isteyecek, banyosunu belki yapmak isteyecek, saçını tar- taramak isteyecek, dişlerini fırçalamak isteyecek, kıyafetini kendisi giyip çıkarmak isteyecek. Peki biz ne yapalım? <laughs> Çok önemli burası. Buralar arkadaşlar yaklaşık işte bir üç yaş aralığını alıyor. Erikson ne diyor arkadaşlar bu döneme? Özerkliğe karşı kuşku, utanç. Yani çocuk ya bağımsızlaşır ya bu duyguyu tadar ya da ne olur arkadaşlar kendinden kuşku duyan bir insanla karşılaşabilirsiniz. O yüzden bize düşen görev tabii ki bunları beslemek. Ama nasıl? Her isteğine evet demiyoruz tabii ki. Eğer sonunda tehlike varsa, eğer onun yaşına uygun değilse tabii ki oralarda duralım. Ama yapabileceği şeyler varsa sorumluluk vermekten lütfen çekinmeyin. Çünkü buradaki bu öz bakım ve özerklik meselesi bizim yine kimlik edinme dönemimizi, oradan da bütün hayatımızı etkileyebilecek bir şey. E, yetişkin <laughs> olmasına rağmen öz bakımını yapmakta zorlanan insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. E, dolayısıyla bunun temeli aslında burada yatıyor. O yüzden de burada izin verici, müdahale etmeden ama yine kontrol altında tutarak. Benim burası için kullandığım çok sevdiğim bir tabirim vardır. Kontrollü serbestlik diyorum. Yani serbest bırakın ama kontrol yine sizde olsun. Merdivenden kendisi inip çıkmak isteyecek. Tamam, dokunmayın, temas etmeyin ama size ihtiyacı olursa dokunabilecek kadar yakınında olun demek istiyoruz. O yüzden her şeyi tabii ki e, şey yapmıyoruz, desteklemiyoruz her çabasını.
Ee, bir taraftan da yapabilecekleri var, yapamayacakları var. Mesela şöyle bir soru kurgulayalım. üç yaşındaki bir çocuk ayakkabısını bağlamaya çalışıyorsa, anne burada hangisini yaparsa en doğru davranışı sergilemiş olur. Mesela e, bağlayana kadar beklemeli, ona izin vermeli, bu bir seçenek olsun. Eline vurup çekil bırak ben bağlarım demeli ya da bir süre beklemeli ama sonra yine kendisi bağlamalı. Bunları bir düşünün. Burada belki içinizde bu anlattıklarımdan sonra A seçeneğine giden olabilir. Yani anne bıraksın çocuk bağlamaya çalışsın. Ama üç yaşındaki bir çocuk ayakkabı bağlayamaz. Dolayısıyla buradaki ilk seçenek bir çeldiricidir. Eğer ben e, yemeğini yemekle ilgili bir örnek verseydim kesinlikle kendisi yesin diyecektik. İlk seçeneğimiz doğru olacaktı. Fakat şu anda ayakkabı bağlama yapamayacağı bir şey olduğu için tabii ki cevabımız önce biraz izin verelim, çabalasın, uğraşsın. Fakat sonra biz ona göstererek bağlayalım olacak. Tam olarak bundan bahsetmek istiyorum işte. O yüzden bir insanın ya da bir çocuğun bütünsel gelişimini bilirseniz bu tarz sorularda çeldiricilere düşmeyiz. Neyi yapabiliyor yaşa bağlı olarak, neyi yapamıyor? Motor gelişimde zaten üzerinde duracağım. Bunun dışında arkadaşlar burada cinsel kimlik edinme süreci başlar. Cinsel kimlik edinme başlar. Bakın yine bir başlangıç. Yaklaşık üç yaş civarında arkadaşlar bunun artık çok yoğunlaştığını görüyoruz. Başlangıç dediğim noktaların ileride devamı var. En çok canınızı yakanlar da bunlar oluyor. Mesela bağımsızlaşma burada başlıyor. Buradaki bağımsızlaşmanın adı anne babadan bağımsızlaşma. Ama mesela okul dönemine geçeceğiz. Orada daha farklı bir tür bağımsızlaşma var. Ben zaten konunun tamamen sonunda size harika bir tablo hazırladım. Orada hepsini göstereceğim. Ama şimdi notlarımızı lütfen alalım. Ben şöyle anlatıyorum. Buradaki çocuğun bağımsızlığı dış kapıya kadar. Siz olmadan en fazla dış kapıya gidebilir. Kapıyı açayım, dışarı çıkayım, gezeyim, <laughs> dolaşayım, geri geleyim. Bunlar yok. Bu belki bir sonraki dönemin konusu olabilir. Cinsel kimlik edinmede de aynı şey söz konusu. Aşama aşama devam eden ve ergenlikte tamamlanan bir cinsel kimlik edinme durumu var. Buradaki cinsel kimlikte beklenen kazanım cinsiyetin farkını öğrenme ve devamını kabullenme. Yani bu dönemi bitiren bir çocuk şunu diyecek. Ben bir kızım, hayatım boyunca bir kız olmaya devam edeceğim. Ben bir erkeğim, yaşamımı bir erkek olarak sürdüreceğim. Bu aradaki farklılıkları e, öğrenmesini bekliyoruz bir kazanım olarak. Zaten bununla ilgili okul öncesinde de birçok çalışma, etkinlik, kitap, animasyon birçok şey var arkadaşlar. Bir de cinsel gösterişsizlik dediğimiz bir şey var. Özellikle bu mahremiyet eğitimiyle de ilişkilendirdiğimiz bir durum. İşte e, bedenimizin her yeri özeldir. Hani özel bölge demek istemiyorum ama bedeninizi e, Özellikle işte aile dışından e, ya da işte yaşça büyük bir insanın yanında göstermemek, gösterişsizlik diyoruz ya. İşte bazen oluyor ya, etek giyiyor kız çocukları, öyle oturuyorlar, açılıyor etek falan. Bunları anlatıyoruz değil mi? Hayır diyoruz. Etek giydiğinde böyle oturmalısın, kapatmalısın. Bu doğru değil. Bunlar yavaş yavaş çocukta yerleşmeye başlayacaktır. Buna cinsel gösterişsizlik deniyor. Yani cinsiyeti afişe etmeme gibi de düşünebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar soru, merak falan bunlar inanılmaz yükseliyor burada. Bu da işte üç altı yaşın konusu. Erikson mesela buraya girişimciliğe karşı suçluluk dönemi diyor. Burada arkadaşlar çok fazla soru var. Her konuda soru gelebilir. Tekrar tekrar aynı sorular gelebilir. Cevaplamaya çalışalım. Çünkü buradaki o e, önemsememe, cevap vermeme, girişimine destek olmama ileride atılganlıkla ilgili sorunlara sebep oluyor. Onu da zaten ilkelerde örneklendirmiştim. Burada her soru gelebilir ama bir iki soruya şöyle kısacık değinmek istiyorum. Özellikle çocuğun varoluşsal soruları, yani ben nasıl doğdum, bebek nasıl yapılır, ben nereden geldim, bu sorulara nasıl cevap <laughs> vereceğinizi mutlaka öğrenmeniz lazım. Ee, şöyle kısaca bilgi verebilirim. Siz bilmiyorsanız lütfen önce kendiniz öğrenin ona nasıl anlatacağınızla ilgili. Ama o size böyle bir soruyla geldiğinde lütfen onu utandırmayın. Çünkü döneminde merak ediyor, öğrenmesi lazım. Çeşitli girişimleri de olabilir bununla ilgili. Bir de arkadaşlar ee, şeyle ilgili, soyut kavramlarla ilgili, işte ölüm gibi, ondan sonra e, Allah gibi, Tanrı gibi artık nasıl konuşuluyorsa, cennet, cehennem, melek falan gibi, onlarla ilgili nasıl cevap vereceğimizi size bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere.